Kısmi af olabilir yani.
Kader mahkumlarına çıkarılsın.
Valla o bir konu bir şey demem. Hilem, hileme, hilem, bileme, bilemem şu anda. <laughs>
Çıkarılmalı. Hayır. Herkes cezasını çeksin. Adil yargılanmayanlar için hariç.
İnsanlar için.
Benim ondan yana değilim. Evet. Af çıkmalı.
Bana bana işlenen bir suçu affetmek bence yargıya düşmez. Ancak o suç kime karşı işlendiyse onlar affedebilir. Aa, ama e, insanların düşüncelerinden ya da yazdıklarından, ifadelerini kullandıkları şeylerden dolayı yargılanıyorlarsa ve bundan dolayı e, hapis cezası aldılarsa bence onları bıraksınlar. Kısmi af olabilir yani.
Ve adli mahkumlar için genel bir af ya da kısmi af çıkarılmalı mı sence?
Çıkarılmalı. Hayır. Herkes cezasını çeksin. O adil yargılanmayanlar için hariç af çıkmalı.
İnsanlar için. Adli mahkumlar için genel bir af ya da kısmi bir af çıkarılmalı mı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tecavüz, eroin suçu, o gibilere, o gibi kişilere af çıkarılmaması gerekir. Benim şahsi görüşüm, kader mahkumlarına çıkarılsın. Benim şahsi görüşüm.